Herkese merhaba arkadaşlar. Likya Yolu serimizin 8. bölümüyle yeniden karşınızdayız. Serimizin bu bölümünde daha önce kalmış olduğumuz Akbel'den Patara'ya kadar nasıl gittik bunu göreceğiz. Serimizin önceki bölümünü seyreden arkadaşlar hatırlar ki biz daha önce Kalkan'da Old Kalamanki pansiyonda konaklamıştık. Sabahleyin çok güzel bir kahvaltı yaptık. Biz zaten bu pansiyonu tesadüf eseri bulmuştuk. Kalkan'a girdiğimizde sokaklarda ilerlerken tesadüf eseri görmüştük ve içeri girmiştik. Sevilay Hanım'la tanışmıştık. Sevilay Hanım gerçekten çok yardımsever bir insandı. Bize oldukça yardımcı oldu. Eğer Sevilay Hanım bizi izliyorsa kendisine de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kalkan'da biz minibüse binip Akbel'e gittik. Ama isterseniz minibüse binmek zorunda değilsiniz. Yani yayan da gidebilirsiniz. Yaklaşık 3 kilometrelik bir mesafe var arada. Ancak biz zaman kaybetmek istemediğimizden ve en son yürüyüşümüzde de Akbel'de kaldığımızdan tekrar Akbel'e minibüste gittik. Akbel kalabalık bir yerleşim yeri, biraz yoğun bir yer. Marketler var, işte su kaynakları var, evler var. Ancak hani kalabileceğiniz pek fazla bir pansiyon ben göremedim. Yani hiçbir pansiyon göremedim. Buradan tekrar Likya yolu tabelası görüyorsunuz arkadaşlar. Sizi yönlendiriyor. Ama burada işaret yok. Yani ben pek bir işaret göremedim. Ancak yerleşim yeri olduğu için size yolu tarif ediyorlar. İşte şuradan git diyorlar, şöyle devam edeceksin diyorlar ve çoğunlukla da doğru söylüyorlar. Bizi yanıltmadılar. Güzelce yolu tarif ettiler. Akbel halkının tarif ettiği şekilde yolumuza devam ettikten sonra karşımıza bir ana yol çıktı. Ana yolun karşısında zaten Likya yolu tabelasını görüyorsunuz. Gözünüze çarpıyor. Bu yoldan karşıdan karşıya geçeceğiz. Ama söylemiş olduğum gibi ana yollardan geçerken dikkatli olmanıza fayda var. Arabalar bazen çok hızlı gelebiliyorlar.
O yoldan geldik. Karşıya geçtik. Şuradan karşıya geçtik şöyle. Daha sonra tabelamız da orada. Bu tarafa doğru gideceğiz. Patika bizi bu tarafa doğru götürüyor. İstikamet Delikli Kemer. Akbel'den buraya 2 kilometre yol gelmişiz. Çok kolay ve keyifli bir yoldu. Ne bir tırmanış ne bir şey vardı. Asfaltın kenarından geldik.
Dikkatli şekilde karşıdan karşıya geçtikten sonra işaretli patika başlıyor. Buradan Delikkemer'e kadar yol yağ gibi akıyor arkadaşlar. Çok güzel bir patika sizi bekliyor. Harika bir manzarası, harika bir yolu var. Yolda kimi zaman işaret görmeyebilirsiniz ama endişelenmeyin. Patikayı takip ederseniz zaten gideceğiniz yer otomatik olarak delikkemer oluyor.
Bu patikadan yolumuza devam ederken patika bazı yerlerde oldukça daralıyor. Kollarımız, bacaklarımız biraz makiler yüzünden, dikenli çalılar yüzünden çizilebiliyor arkadaşlar. Yani uzun kollu giymenizi tavsiye edebilirim. Biz her ne kadar giymesek de belki siz uzun kollu giymeyi tercih edebilirsiniz. Ancak tabii biz söylediğim gibi şortlarımızla, kısa kollarımızla yolumuza devam etmiştik. Hafifçe de çizildi kollarımız ama bu da bizim için biraz tatlı bir acı oldu. Likya yolunun bize güzelliklerinden bir tanesi de buydu. Patika söylediğim gibi yağ gibi gidiyor burada. Akbel'den uzaklaştıkça arkaya dönüp baktığımızda Akbel'in gitgide küçüldüğünü, gitgide uzaklaştığımızı görüyoruz. Bu patikada tekrar Likya yolu havasına bürünüyoruz. Tamam diyoruz yani, tekrar Likya yolunda güzelce yürüyoruz. Bu yol aşağıda az önce karşıdan karşıya geçtiğimiz yola uzun bir süre paralel gidiyor. Daha doğrusu neredeyse Delikli Kemer'e kadar paralel gidiyor arkadaşlar.
30'u. Bugün ayın 1'i mi? 1 Ekim mi? Abo, 1 Ekim olmuş ya.
Kaybolmanıza burada pek bir ihtimal yok. Zaten patika belli. Gideceğiniz yol belli, kendisini gösteriyor. Buradaki manzaralar, yollar çok güzel. Biz buradayken arkada dumanların yükseldiği bir yer olmuştu. Biz yangın çıkıyor sanmıştık ama daha sonra öğrendik ki buradaki zeytinliklerin altındaki otları tutuşturuyorlarmış. Bu yüzden dumanlar yükseliyormuş. Hani bu aslında bir yangın değilmiş. Köylüler falan kendisi yapıyormuş bunu. Yani ara ara böyle dumanları zaten Likya yolunda görebiliyorsunuz. Böyle manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz. Ama tabii yangınlarda yok değil. Üzücü yangınlarda kimi zaman Likya yolunda haberleri bize geliyor. Yani haberleri takip ediyoruz. Bölgedeki su kaynağından bahsetmek istiyorum. Akbel'de sularınızı tazelemenizi öneririm. Çünkü Delikkemer'in sonuna kadar bir su kaynağı yok arkadaşlar. Yani bu parkurun yarısında bir su kaynağı var, bir çeşme var. O da birazcık az akıyor ama yine de sonuçta bir su kaynağıdır. Size faydalı olabilir.
Yeni bir canlı yayından herkese merhabalar. Çok uzun tutamayacağım bu yayını. Genellikle zorlu yollardan değil, böyle düz patikalarda canlı yayın yapıyorum. Şu anda Akbel'den çıktık. Dün Akbel'e kadar gelmiştik. Akbel'den Delikli Kemeri ve Patara'yı görelim. Buraları es geçmeyelim. Evet, Likya yolu işaretimiz de burada. Manzarayı da göstereyim. Sağ tarafta az önce bir orman manzarası vardı. 2 kilometre kadar ilerledikten sonra orman manzarası yerini yine bu şekilde sera manzarasına bıraktı. Ben artık buraya Sera Ovası diyeceğim. Şöyle göstereyim. Bunlar seralar. Şu tepenin arkasında Patara var. Patara boylu boyuna uzanan bir sahil. Biz yaklaşık 7 gün önce yola karşıdan gördüğümüz dağların arkasından başlamıştık. Ve aradan belki bir hafta geçti. Şu anda da buradayız. Mutlaka gezilmesi gereken Delikli Kemer parkuruna girdik. Oradan Patara'ya gideceğiz ve muhtemelen Likya yolu maceramızı Patara'da noktalayacağız. Çünkü zamanımız kalmadı, zaman kısıtlı.
Yolumuza Delik Kemer'e kadar devam ediyoruz. Biz yolumuza devam ederken yolda turist bir çiftle karşılaşmıştık. Biraz yaşları bizden fazlaydı. Orta yaş bir çiftti. Kendileri İngiliz turistmiş. Biraz konuşmuştuk onlarla. Hani bir sormuştuk Delik Kemer'e ne kadar kaldı diye. Onlar da bize söylemişti. Neredeyse geldiniz demişlerdi. Bu da bize moral olmuştu. Tekrar yolumuza devam edince Delik Kemer aniden kendisini gösterdi. Hani öyle uzaktan görüp hani küçük bir manzara daha sonra yaklaştığınız bir şey olmuyor. Bir yer var. Orayı döner dönmez karşınızda Delik Kemer bütün ihtişamıyla kendisini gösteriyor. Çok güzel bir manzara. Delik Kemer'den uzun uzun bahsetmek istiyorum. Açıkçası bu parkurun en güzel yeri bence burasıydı. Kendisine has harika bir atmosferi var arkadaşlar. Delik Kemer yani bir boru sistemi yapmışlar orada. Taşları delmişler, içlerinden su geçirmişler. Yani bu taşları delerek birbirlerine geçirerek bir boru sistemi yapmışlar. Anlatılana göre bu delik kemer önceden dümdüz bir viyadük tarzındaymış. Yani dümdüz bir kemer tarzındaymış. Ancak tabi zaman geçtikten sonra çökmeler meydana gelince biraz bel vermiş arkadaşlar. Biraz daha eğimli bir hale bürünmüş. Yani ilk kurulduğu zaman burası yukarıdan aşağıya dümdüz gidiyormuş.
İnanmayın, inanmayın. Yok bir şey yok.
Bir de başka bir söylentiye göre de ortada yıkık bir bölge var arkadaşlar. Burası da Likya depreminde yıkılan bölgeymiş.
Ha, buradan ileri geçemiyorsun. Düşmüş burası işte. Adam burayı diyormuş. Bak. Aynen. Burası nasıl parçalanmış ya? Hayır, inemiyorsun buradan. Geri döneceğiz, oradan ineceğiz. Aynen. Aşağıdan gidiyor. İşaretler de aşağıya gösteriyor. Deliklerin yanından geçiyoruz.
Delikkemer anlat anlat bitmez bir yer. Biz buradan ayrılmak istemedik arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzeldi. Bir yanda denizi görüyorsunuz. Yani biraz yukarı çıkınca uzaktan kalkanı görüyorsunuz. Ve delikkemer hani uzaktan küçük gibi gözüküyor ama yanına gittiğinizde muazzam bir yapı. Oldukça büyük. Göz dolduruyor, sizi tatmin ediyor. Çok güzel bir tarihi eser. Bunların hepsi çok çok eskilerden kalmış. Diyorsunuz ki yani bu insanlar bunları nasıl yapmışlar? İşçiliğe bakıyorsunuz. Yani bugün böyle bir işçilikle bir şey yapmaya kalksanız ne kadar büyük masraflar tutar. Yani vinçler yardımıyla bile böyle şeyler yapması bugün çok zor. Son günün vermiş olduğu coşkuyla bu Delik Kemer'de bolca vakit geçirmek istedik. Aslına bakarsanız Delikkemer şöyle iki tane fotoğraf çekilip yarım saatte gidebileceğiniz bir yer. Fazla vakit kaybetmeyeceğiniz bir yer. Ama biz burayı gerçekten çok ama çok sevdik arkadaşlar. Bir başında fotoğraf çekildik, bir sonunda fotoğraf çekildik, aşağıya indik. Altında bir kapı gibi bir şey var, bir geçit yapmışlar. O geçitten karşıdan karşıya geçtik, her yerini inceledik, taşları inceledik. İşte o delinmiş taşa falan yakından baktık. Duvarlara dokunduk. Yani orayı hissettik, orayı yaşamaya çalıştık. O eski zamanlara gitmeye çalıştık. Kafamda zaten o eski zamanlar canlandı arkadaşlar. O antik eserler, o insanların yaşayış tarzları, oradaki çalışan işçiler, verilen emek hepsi gözümün önünde canlandı arkadaşlar.
Delikkemer benim unutamayacağım yerlerden birisi oldu Likya yolunda. Derken arkadaşlar buradan yola devam ediyorsunuz. Patika zaten sizi götürüyor. İleride bir yokuştan çıkıyorsunuz ve Likya yolu tabelası sizi karşılıyor. Burada yol bir Y yapıyor. Sol taraf ve sağ tarafı olarak uzun yol ve kısa yol. Uzun yol sizi sahilden götürüyor. Deniz manzarası görüyorsunuz. Kısa yol ise iç kesimlerden, ormandan götürüyor. Burada deniz manzarası yok ama yol yaklaşık 1-2 kilometre daha kısa. Şimdi hatırlamıyorum, tabelada yazıyor ne kadar kısa oldu. Biz daha kısa olduğu için sağdaki daha kısa rotayı tercih etmiştik. Çünkü bir an önce biz kendimizi Patara'da denize atmak istiyorduk. Bir an önce yerleşelim, dinlenelim, keyfimize bakalım istiyorduk. Bu nedenle kısa yolu tercih etmiştik. Ama biz Patara'dan tekrar önümüzdeki sezon yolumuza devam edeceğiz. Dönüşte ise sahil yolundan döneceğiz. Yani bu her iki yolu da yürümüş olacağız. Bir şey kaybetmeyeceğiz arkadaşlar.
Bir süre yol hafif bir tırmanış yapıyor gibi oluyor. Ama aslında bir tırmanış yapmıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, sizi zorlayacak hiçbir şey yok bu yolda. Hatta benim öğrendiğim bilgilere göre Gelemiş halkı belirli aralıklarla böyle çoluk çocuk toplanıp bu yolları develerle falan yürüyorlarmış. Çok eğlenceli aktiviteler yapılıyormuş burada. Ben buna denk gelmedim ama belki denk gelebilirsiniz siz de. Yani böyle bir şey görmeyi ben çok isterdim açıkçası. Yani ailelerin, çocukların günübirlik olarak yürüyebileceği bir yol aslında burası aynı zamanda. Çok güzel orman manzarasına giriyorsunuz. Harika patikalara giriyorsunuz. Bu parkurda yerleşim yeri gibi bir yerden geçiyorsunuz. Yine evler falan var. Yine bir duvar vardı aynı Çaykör parkurunda olduğu gibi. Bir tane köpek bize musallat oldu burada. Ama hani diğer köpekler gibi çok saldırgan değildi. Havlama tonu falan biraz daha yavaştı. Duvardan öte yana geçmedi. Yani duvarın arkasından havladı havladı. Bizi çok fazla rahatsız etmeden geri döndü gitti tekrar bölgesine. Bu arada bu yolda işte bu Likya yolu tabelasından sonra orman patikası yolunda bir su kaynağı var arkadaşlar. Çeşme çok ince akıyordu ama nihayetinde akıyordu. Yani nasıl olduysa ben çeşmenin fotoğrafını çekmeyi unutmuşum. Yani nasıl böyle bir şey kaçırdım bilmiyorum. Ama yakından hani kurbağaların dizildiği fotoğrafı görebilirsiniz. Öyle bir şey çekmiştim. Sanırım kurbağalara odaklandığımız için çeşmeyi bütünüyle almayı unuttuk. Bir de bu bölgede yine arı kovanları vardı. Arı kovanlarının yanından biz nazikçe geçtik. Zaten bu arılar da pek saldırgan bir arı değildi. Bize hiç musallat olmadılar. Zaten daha önce Likya yolu parkuru boyunca hiçbir zaman arı kovanlarına biz bu kadar yaklaşmamıştık. Arı kovanlarının hemen dibinden geçip gittik. Arılar da buradaki köpekler gibi uysaldı. Yol bir süre sonra stabilize bir yol haline geliyor. Traktör yolu gibi böyle. Ormanın içerisinden gidiyorsunuz. Ağaçlar tepenizde, çam ağaçlarının arasından yolunuza devam ediyorsunuz. Harika bir yol. Anlat anlat bitmez arkadaşlar bu yollar. Her zaman söylüyorum ama yine söyleyeceğim, yağ gibi aktı arkadaşlar bu yolda. Gelemiş'e kadar sizi götürüyor. Arkadaşlar bir de patikada şöyle bir şey yaşamıştık. Bu kendimizce komik bir olaydı. Artık son parkur olduğu için yanımızdaki çerezlerin hepsini tüketmek istemiştik. Yani yiyeceklerin hepsini tüketmek istemiştik. Benim yanımda da bir Antep fıstığı paketi vardı. Bir de kalan çerezler vardı. Önce çerezleri bitirdik eşimle. Sonra da o tuzlu Antep fıstığı paketini komple ben tek başıma bitirdim. Yedim yani hepsini.
Sonra arkadaşlar, yani parkurun son 3-4 kilometresiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben de bir susuzluk başladı, bir halsizlik başladı, anlatamam. Su içiyorum içiyorum. Bir türlü susuzluğum gitmiyor o tuzlu Antep fıstığını yedikten sonra. Yanımızda sanırım eşimde de bir şişe vardı. Bende 3 şişe vardı. 4 şişe büyük su vardı. Yani 4 tane 1,5 litrelik su vardı. 3 tanesini biz bu parkurda bitirdim. Yani benim üzerimdeki taşıdıklarım. En son elimizde sadece bir tane büyük su kalmıştı. 1,5 litrelik. Artık Zeynep benden onu sakladı dedi. Bunu içmeyeceksin dedi artık. <laughs> Yani <laughs> suyumuzu sonuna kadar tüketiyorsun dedi. Yemeyeceksin şu Antep fıstığını dedi. Yani başımızdan böyle bir komik olay da geçmişti. Yani siz siz olun. Böyle yolda tuzlu, sizi susatacak şeyler yemekten kaçının.
Nihayetinde arkadaşlar Gelemiş'e ulaşıyorsunuz bu güzel patikaları takip ettikten sonra. Biz de dedik ki hani erken saatte geldik. 3, 3.30 gibiydi saat. Dedik ki pansiyonda mı kalsak, kamp alanında mı kalsak? Biz bu sefer dedik ki kamp alanında kalalım. Çünkü arkadaşlar pansiyonla kamp alanı arasında çok fazla bir fiyat farkı var. Kamp alanları çok daha ekonomik bir çözüm arkadaşlar. Özellikle bizim gibi yanınızda çadır taşıyorsanız. Eğer yanınızda çadır yoksa kamp alanlarında yine çadır da var. İsterseniz bungalov tipi ahşap kulübeler de var. Yani ikisinden bir tanesinde kalabiliyorsunuz. Çözümler mevcut arkadaşlar. Biz de yanımızdaki çadırı kurup kamp alanında kamp atmıştık. En güzel düzlemini falan bulmuştuk orada. Şişme matlarımızı şişirip çadırımızı hazır etmiştik. Kendimizi kamp alanına atmıştık. Kamp alanı çok güzeldi. Özellikle duşu, tuvaleti olsun, oturma yerleri olsun, dinlenme alanı olsun. Çok ama çok temizdi. Aynı zamanda tabii buraların güzelliği şu. Yani bir ormanda kamp yapmak gibi değil. Belki hani ormanda neyin ne zaman geleceği belli olmaz. Ancak kamp alanı etrafı çevrili, güvenlikli bir yer. Hani şeyler var, köpekler falan da var. Yani gelen giden de olmuyor. Sonuçta yerleşim yerinin içerisindesiniz. Kamp alanları oldukça emniyetli. Gelemiş'te de, yani bu Patara'nın olduğu bölgede de iki tane kamp alanı mevcutmuş. Biz diğer tarafa bakmadık. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bir dahaki sefer gidersek oraya da uğramayı düşünüyoruz. Gerçekten güzeldi arkadaşlar. Anlattığım gibi temiz bir mekanda. Tavsiye ederim yani. Ancak söylemiş olduğum gibi bu diğer yerinde kötü olduğu anlamına gelmiyor. Diğer yeri ben görmedim. Bir dahaki gittiğimde diğer yere de uğrayıp size orayı da anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendimizi kamp alanına attıktan sonra baktık ki daha çok zamanımız var. Hem karnımızı doyurabiliriz hem denize girebiliriz. Arkadaşlar karnımızı neyle doyurduk tahmin edin. Hatırlarsanız ki biz hani belde gözleme yemeği istemiştik ama hani bulamamıştık. Demiştik ne zaman yiyeceğiz gözlemeyi? İşte biz Patara'da, yani bu Gelemiş'in olduğu bölgede gözlemeyi sonunda yedik arkadaşlar. Karnımızı bir güzel doyurduktan sonra denize gittik. O Patara'nın güzel sularına kendimizi bıraktık.
Patara'dayız.
Patara'nın denizi gerçekten çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda denizde o kadar vakit geçirdik ki gün batımına kadar biz buradaydık.
Ve Poseidon'a doğru gidiyorum. Gidemedim. Poseidon'a.
Gün batımını Patara'da seyrettik. Likya yolu boyunca seyrettiğimiz en güzel gün batımı buradaydı. Güneşin o denizin ardından, ufkun ardından batışı, yavaş yavaş kaybolması hala benim gözlerimin önünden gitmiyor. Çok ama çok güzel bir manzaraydı. Arkadaşlar merak etmeyin. Sizin için de ben burada bir time-lapse çektim. Gün batımını sizinle de paylaşıyorum. Gün batımı demişken arkadaşlar, güneş battıktan sonra Patara'da her yerde yengeçler çıkıyor. Küçük küçük, şirin şirin yengeçler kendisini gösteriyor. Önce size bakıyorlar böyle, hani gözlerini dikiyorlar. Sonra hızlıca pıtır pıtır böyle kendilerini denize atıyorlar onlar da akşamleyin olunca. Denizde çok güzel bir keyif yaptıktan sonra, havayı da kararttıktan sonra biz kamp alanımıza geri döndük. Artık bizim için dinleme vaktiydi. Bu güzel kamp alanında oturduk, dinlendik. Ama tabii burada çok güzel arkadaşlıklar da edindik. Bizim gibi kamp yapmaya gelen bir çift de vardı. Kendileriyle de burada tanışmıştık. Onlar bizi biliyorlar, bizi seyrediyorlarsa da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. İşte arkadaşlar Likya yolu serimiz Patara'da bu şekilde bitti. Ama Likya yolu yani bizim için bitmiş değildi. Tabii ki de bir sezonun sonuna gelmiştik. Daha fazla vaktimiz olsa daha fazla yürüyecektik. Yani Patara'dan geri dönüp Kalkan'a gidecektik. Ama biz bunu yapamadık artık zamanımız kalmadığı için. Ancak merak etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki sezon, bir sonraki Likya yolu serüvenimizde biz bunu yapacağız. Patara'dan yola çıkıp Kalkan'a gideceğiz arkadaşlar. Daha önce gitmediğimiz o sahil rotasını takip edeceğiz. İşte Delikkemer'den Kalkan'a kadar zorlu bir parkur varmış. O parkurdan gitmeyi deneyeceğiz. Başarırsak o parkurdan gideceğiz arkadaşlar. Oldukça zorluymuş orası. Tırmanışlıymış. Kaya tırmanışları falan varmış. Tabii bizim için Likya yolu sezon bitmişti. Ancak gezi bitmemişti. Ertesi gün kamp alanında uyanıp eşyalarımızı bir güzel topladıktan sonra dedik ki bir de şu Patara antik kentini gezelim. Bu güzel antik kenti görmeden olmaz.
Patara Antik Kenti çok ama çok güzel bir kent. Zaten Kültür Bakanlığı'nca restore edilmiş, tekrar toparlanmış. Hani o antik tiyatro falan bu George B'nin kitabında anlatıldığına göre 90'lı yıllarda toprak altındaymış bir kısmı. Ancak tabii günümüzde toprak altında kalan böyle bir tiyatro yok. Her tarafını çıkarmışlar kazı çalışmaları sayesinde. Aynı zamanda meclis binası da çok güzel restore edilmiş. Benim gördüğüm en güzel restorasyonlardan bir tanesi burasıydı arkadaşlar. Bizim için çok eğlenceli bir gezi olmuştu. Bir de Patara'da benim unutamadığım bir yer vardı. Ben daha önce hiçbir antik kentte böyle bir şey görmemiştim. Sizin de görmenizi öneriyorum. Deniz feneri arkadaşlar. Antik bir deniz feneri var. Ulaşması biraz zor. Yani gidiyorsunuz oradaki görevlilere sorarsanız size tarif ediyorlar. Gitmesi biraz sabır istiyor. Ama tabii ki de Likya yolunu o kadar sabırla yürüdükten sonra, eğlenceli yürüdükten sonra burası da sizin için zor olmasa gerek. Bizim için de zor olmadı. Biz de Deniz Feneri'nin yolunu tutup Deniz Feneri'ne kadar gitmiştik. Deniz Feneri hani benim düşündüğüm küçük bir böyle hani taş yığıntısı falan göreceğimi düşünüyordum. Öyle sanıyordum. Ama hiç de öyle değilmiş. Gittiğim zaman muazzam bir kaide üzerinde yükselen muazzam bir silindirik deniz fenerini gördüm. Yani tamam hani full bir tam bir deniz feneri yok ama o atmosferi çok güzel yansıtmışlar. O atmosferi hissediyorsunuz arkadaşlar. Orada o deniz fenerinin olduğunu, merdivenlerin döne döne çıktığını, hani yükselen bir yapı olduğunu hissediyorsunuz. Likya yapı örneklerinden birisi burada arkadaşlar. Buralara kadar gelip de burayı görmeden gitmeyin. Sizinle de bol bol fotoğraflarını ve videolarını paylaşıyorum arkadaşlar buranın. Patara Antik Kenti gez gez bitmiyor. Bir daha burayı gelip tekrar gezmeyi düşünüyoruz. Yani söylemiş olduğum gibi biz tekrar hani Patara rotasına başlayacağız. Buraya tekrar geleceğiz ve burayı doya doya gezeceğiz arkadaşlar. Sizinle de gezilerimizi mümkün olduğunca paylaşacağız. Arkeolojiye meraklı arkadaşları Patara bekliyor arkadaşlar.
Likya yolu bizim için harika bir tecrübe oldu. Hayatımda unutamayacağım bir serüven oldu. Hem benim için hem eşim için. Özellikle yani merak eden arkadaşlara faydalı olduğunu düşünüyorum. Bilakis bizim gibi çift olarak yürümek isteyen arkadaşlar için faydalı olacağını, faydalı olduğunu düşünüyorum. Herkese ben Likya yolunu tavsiye ederim. Özellikle trekking, yürüyüş merakınız varsa. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Videolarımızı paylaşarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarınız bizim için önemli. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizi seyretmeye devam edin.